Küçük bir mangalımız var. Şimdi mangalımızı yakmaya başlıyoruz hazırlığını. Altına biraz şöyle daha önceden hazırladığımız küçük ahşaplardan, tahta parçalarından şöyle yerleştirip ondan sonra şöyle gazetelerimizi en alta gelecek şekilde bu şekilde hazırladığımız zaman kolayca mangalımız yanacaktır. Gazetelerimizi de böyle koyduktan sonra tutuşturmak için mangal kömürümüzün içinden çıkan şu talaşlarımızı koyduk. İlaveten biz kendi hazırlamış olduğumuz şöyle çubuk parçalarımızı da mangalımızın iç kısmına koyduk. Şöyle. Evet. Şu tarz. Bazı mangal kömürlerinin içinden tabi çıra vesaire çıkıyor. Onları da kullanabilirsiniz. Mangal kömürlerini kullanırken tabi eldiven giymenizi tavsiye ederim. Şöyle. Onları da kenarlarına böyle yerleştiriyoruz. Eğer çocukluğunuzda izcilik yaptıysanız izcilikte ateş yakmanın çok önemli olduğunu bilirsiniz. İzci ateşi vardır. Mangal yakmak da bir nevi onun gibi. Mangalımı bu şekilde hazırladıktan sonra şu bölgeden biraz sonra ateşleyip mangalımı yakacağım. Hazırlamış olduğumuz mangalımızı yakabiliriz. O bu işte de bayağı iyiymişim. Şöyle doğada bulduğumuz küçük parçaları da mangalımıza ekleyebiliriz. Bunlar da kolay tutuşmasına katkı sağlar.
Gördüğünüz gibi yanıyor. Tabii şöyle mangalı yerlemek için bir aparata ihtiyacımız var. Mangalımız yaklaşık 20 dakika sonra etlerimizi pişirmeye hazır hale gelecek. Olgunlaşmasına az bir süre kaldı. Görüyorsunuz kendi halinde közleşiyor kömürlerimiz, odun kömürlerimiz. Evet, mangalımızdaki közler hazır hale geldi. Izgaramızı koyduk. Izgaramızın da ateşte durarak üzerindeki mikropları kırılmış olacak. Biraz sonra da etlerimizi ızgaramıza dizip mangalımıza başlamış olacağız.